Günaydınlar, iyi akşamlar. Ne hakkında konuşuyoruz? TYT Özdebir hakkında konuşuyoruz. Nasıl geçti falan filan. Şimdi ben önce denemeye girmeden önce bir takım arkadaşlardan duyum aldım. İşte yok işte şöyle çok kolay, yok böyle çok kolay, yok böyle çözdüm, yok şöyle çözdüm. Onların hepsiyle görüşeceğiz deneme sonu açıklandığında. Yani bence o kadar kolay değildi. Şimdi başlamak gerekirse fenden başlayacağım çünkü ben fenden başlıyorum. Fende genel olarak ortalamanın üzerinde Özdebir diye bir Özdebir seviyesindeydi. Kimyada yine işlem sorular vardı bir iki tane. Zaten her Özdebir bir iki tane işlem sorusu koyuyorlar. Biyolojide bir tane soru zordu. Fizikte ise genel olarak ortalamaydı diyebilirim. Türkçe'ye geçiyorum. Türkçe'de ilk 20 kolaydı. Son 20 zordu. Özellikle son 6 soru falan, zaten son klasik sorular zor oluyor biraz daha. Onlar biraz kafa karıştırıcıydı. Sosyalde felsefe çok zordu. Ben ya felsefem iyidir. Ama çok zorlandım yani ki okuduğum kitaplardan falan da denk gelmesi. Mesela Suç ve Ceza gibi, yani daha aşina olduğum şeylerden, Kant felsefesinden falan gelmesine rağmen felsefenin zor olduğunu düşünüyorum. Fenomenolojiden falan bilmeme rağmen bence zordu yani. Şıklar birbirine çok yakındı. Coğrafyada yine coğrafya klasikti. Tarihte yine yorum soruları vardı. Bilgi sorusu yoktu. Çok aşina bir şekilde. Din de normal dindi. Bir dinde de bilgi sorusu yoktu. Matematiğe gelirsek matematiğin ilk 20 sorusu kolaydı. Eyvallah. Tamam mı? Yani YKS belki YKS'nin altında sorular vardı ilk 20 soruda. Ama 20'den sonraki sorular gerçekten zor olduğunu düşünüyorum. Özellikle 20 ile 30 arasında iki tane problem sorusu zordu. Geometrisi zaten zor. Ben geometri benim iyi ve güvendiğim bir alan. Ama ona rağmen geometride bir tane boşum var. Problemlerde de bir tane boşum var. Toplam matematikte iki boşum var. Toplam denemede de iki boşum var işte. Genel olarak 10 üzerinden 7,5-8 zorlukta bir denemeydi. Şimdi insanlar diyor ki abi matematik 20 soru kolay, daha deneme kolay. Yani bir yerler kolay olmak zorunda zaten. Normal sınav bence böyle olur zaten. Bir yerler kolay olacak yani. Her şey zor olsa nasıl çözelim? Her neyse, bence sınav güzeldi yani. Ben beğendim. Güzel bir TYT sınavıydı. AYT'sini de atarım yarın. Arda arda video paylaşmıyorum. Sonra spam falan düşüyor. Neyse, sizin nasıl geçti? Kaç boşunuz var? Kaç bekliyorsunuz? Ve sizce deneme YKS'ye yakın mıydı değil miydi? Yorumlarda konuşalım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.